Çok heyecanlanıyorum ben bu kanalı açarken hep. Ha, siz izleyeceğiz diye. Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz sizlerle birlikte? Sizin de çok istediğiniz bir video vardı. Gece 1'de sevgilimin evinde kalıyorum videosunu çok beğendiğiniz için bunun ikincisini çekiyoruz. Bunu da siz istediğiniz için çekiyorum. Yani normalde çeker miyim? Tabii ki de çekerim. Siz istediğiniz için çekiyorum.
Ne boş yaptım ben yine ya.
Hayır, sen niye çekilttin kamerayı? Serkan? Serkan nereye gidiyorsun? Serkan. <laughs> Serkan nereye gidiyor? Şimdi hazırlanmam gerekiyor. Serkan! Çok sıcak hava, benim üstüm peki. Benim kombin şaka mıdır? Arkadaşlar ne yapayım? <laughs> Şimdi o zaman gelin çantamı hazırlayalım. Bu videoyu her çektiğimde bu çantaya hazırlanıyorum. Orada şimdi kalacağım için kendime eşofman, tişört alayım, ince bir şey giyeyim, Sıla'da biraz sıcak oluyor. Başka ne alayım? Bilgisayarımı alayım yanıma falan. Gelin. Mini bakın büyüdü arkadaşlar. Sizce büyümüş mü Mini? Ben çok büyümedim ya çocuğum. Oh! Oh! Güzel değil mi ya? Aa, maşallah. Maşallah yazar mısınız yoruma? Şu an bekliyorum. Teşekkür ederim. Şimdi ne giyeyim ne giyeyim. Şunu çok seviyorum arkadaşlar. Bunu bana Jasmeli aldı. Jasmeli seni çok seviyorum gerçekten. İyi ki bunu almışsın bana. Bunu bana Jasmeli'yi tanırsınız arkadaşlar. O aldı. Bunu da giymeyi çok sevdiğim için bunu yanıma alacağım. Bir de kendime halt. İyi halt ettin. <laughs> Bir de kendime alt aldım. Mini'yi de alıyoruz içine.
Ah!
Ödüm patladı. Şimdi bilgisayarımı da alıp yola çıkıyoruz. Arkadaşlar alışveriş yapmamız lazım. AVM'ye gideceğiz şimdi hep beraber ve alışverişimizi de yapıp böyle maske yapacağız. Bir şeyler alıp abur cubur alıp da Sıla'da yememiz için de abur cubur almam lazım. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi arabadayım ve yola çıkıyoruz. Marketler kapatmadan hemen gidip alışveriş yapmamız lazım acilen. Ve ben de biraz yolda şarkı dinleyeceğim. Sen bana ne kadar uzakta olsan dayanamam alamana derdim olsa bile. Arkadaşlar ben şimdi AVM'ye geldim. Şimdi Sıla'ya ve bana bir şeyler alacağım. Şu an böyle bir reyonun önüne geldim. Çünkü kalabalık olduğu için dedim ki burada bir yerde açayım dedim. O yüzden halı alayım Sıla'ya. Bu
Bu halı bende var.
banyomdaki halı lan bu, değil mi? Evet. Arkadaşlar Sıla'ya Barbie aldım. Çünkü Sıla'nın bu zamana kadar hiç Barbie'si olmamış. Ve ben de ona böyle ya dedim ki mavi gözlüsüzü yok mu? Dediler ki Barbie'lerin hep gözleri mavi oluyor. Ben de mecbur mavi gözlü Barbie almak zorunda kaldım ama bence Sıla çok sevinecek. Arkadaşlar şimdi maske alacağım bize. Oğlum bu maskelerin tanesi 100 lira olmuş.
İnanamıyorum.
Aa, bu bantlardan da alalım. Bu siyah nokta bant diyor. Deneyelim. Arkadaşlar bu arada değiştirdim. Kendime siyah aldım, Sıla'ya sarı aldım. Çünkü biz de öyle değil miyiz? Ben siyah, Sıla sarı. <laughs> Şimdi telefondan devam edeceğim. Bir tane pirinç patlağı buldum. Durun göstereyim size. Arkadaşlar şöyle pirinç patlağı buldum. Onu aldım. Çok merak ettim. Nasıl bir şey acaba? Deneyeceğiz onu da. Arkadaşlar şöyle de bir içecek buldum. Mangolu. Bunları biz yemeğin yanında muhakkak içeriz. Onları da alıyorum. Çok sinir oldum. Bir sürü insan bana bakıyor video çekerken. Çok utanıyorum ben ya. Bakmayın kardeşim. Alışveriş yapıyorum ben de alt tarafı. Değil mi Serkan?
Evet.
Bence de. Noodle alayım diyorum. Ama neyli noodle alsam acaba? Aa bak neler çıkmış. Kesin çirkindi. Oha. Silli mi? Soya soslu. Bunları geri bırakıyorum. Şöyle.
Soya soslu varken hiçbir şey almayın bence. En güzel tadı soya soslu olan veriyor. Benim de arkamda çocuk çocuk var ya. Her yerde çoluk çocuk var, çok sinir. Şu Serkan kendine aldıracaksın değil mi bunu? Bak arkadaşlar, Serkan sevdiği için alıyorum bunu. Sıla çok sever böyle şeyleri. O yüzden alayım bunları da. Hadi görüşürüz. Oradan değil buradan. <laughs> Heyecanlandı çocuk. Arkadaşlar bakın Sıla'ya ne aldım. Bunu da kesin sevinecek. Kocaman bir tırtıl aldım ona. <laughs> Ve poşetlerimiz de burada. Nasıl duruyorum şu an? Sıla Beyoğlu kombini. Güzel oldu. O zaman şimdi saat de geç olmaya başlıyor. Bence Sıla'nın evine doğru gitmeye yola koyulalım. Tırtılımı da ismi ne olsun? Yorumlara yazın mutlaka. O zaman yola çıkarız. Bye. Arkadaşlar şu an o kadar yüklüyüm ki anlatamam. Her yanımda bir şey var. Her arkamda çanta var. Kafamda tırtıl var. Burada poşetler var. Bu ne ya? Bu konu bana ağır gelir açmaya seven. Nasılım arkadaşlar? Bu arada hala kanala abone olmadıysanız ve bu videoyu da şimdiden beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi beğenin, bekliyorum. Thank you. Seni yerim. Geldik geldik. Oha, böyle karşılanmayı beklemiyordum. Bak sana ne aldım.
Benim mi bu?
Yok, kendime aldım.
Oha!
Dur içeri geçeyim, içeride göstereceğim.
Hadi gel, hadi gel.
Sana çok özel bir şey aldım.
Ne aldın gene?
Çok özel. Senin için belki de çok özel bir şey.
Ne aldın ya?
Evet arkadaşlar, tekrardan Sıla'nın evine bak. Buraya gelince nasıl enerji geldi bana 2 dakikada, gördünüz mü?
E zaten.
Bir de sürekli ben konuşurken üstüne dur!
Benim evim.
Bir dur bir dakika, delirmenin sırası değil şu anda. Neyse, şimdi sırasıyla hepsini tek tek göstereceğim sana.
Nasıl?
Bugün abur cubur aldım bize.
Okey, ben de masayı buradan hazırlayayım.
Belki film izleriz diye patlamış mısır aldım.
Korku filmi. Korku filmi?
Bakarız.
Korku filmi izleyelim.
Kulpamia mı?
Ya. Ay Allah.
Kulpamia'yı izleyeceksek benim için.
Hayır tabii ki de <laughs> korku filmi.
Neyse, patlamış mısır aldım, onu izleriz diye. Sonra cips aldım ama bu cips aldım ama bu ben her şeyi elimden düşürüyorum.
Ben kendini almış o zaman. <laughs> O zaman kendini almış alışveriş arkadaşlar.
Sonra böyle iki tane sürpriz yumurta.
Ne dedim?
Ne dedim ama Sıla bunları çok beğenir dedim mi?
Ay düşürdüm.
Dedim. Sonra yemek yerken içecek bir şey arıyoruz hep. Bulamıyoruz gece gece. Böyle mangolu bir şeyler çıkmış, ondan aldım.
Wow.
Pirinç patlamış da çikolatalı bir şey. Bunu Serkan da iyi yaptı ama ben bence güzel çıkacağını düşünüyorum bunun. Nedense bunu deneyeceğiz. Ve bunu Serkan'a almıştım.
O istemişti arkadaşlar, hatırlıyorsunuz az önce.
Aa, kıyamam.
Neyse bunu koyalım, yarın geldiğinde yesin bari.
Gelsin.
Şimdi kapat gözünü.
Tırtılımla beraber geldim.
En son bir şey göstereyim ya da şimdi göstereyim. Hazır mısın?
Hazırım. Açayım mı?
Aç. Sakın ağlayayım değil mi? Ben de ağlarım Sıla. <laughs> Ya of ya. Sıla. Sıla. Ya aşkım niye ağlıyorsun? Ben sana kurban olurum, ben sana istediğin kadar Barbie bebek alırım. Ben bunu mavi gözsüzlüğünü aradım aşkım ama. Ya Sıla ağlıyor. <laughs> Kurban olurum ya, ağlama. Ağlama vallahi bak ağlarım ben de Sıla. Sıla. Ağlama ne olur, al Barbie bebeğim var artık. Arkadaşlar yani bunu size söylediğim gibi orada söylemiştim. Sıla'nın bu zamana kadar hiç Barbie bebeği olmamış ama bu hiç olmayacağı anlamına da gelmezdi ve artık oldu. Sıla. Sıla ne olur yeter.
Bunu beklemiyordum salak. Bunu beklemiyordum hiç.
Ne bekliyordun?
Ne bileyim böyle yiyecek bir şey bekliyordum.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi aç biraz oynayalım onunla.
Tırtıldan daha çok mutlu oldum şu an.
Tırtıla daha fazla para verdim.
<laughs>
<laughs> Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar her şey para değil. Yani sosyal medyadaki her şeyi para olarak insanlar görüyor.
Evet.
Yani manevi şeyi daha önemli bence. Konuşamıyorum ama. Elini acıtırsın.
Saçlarını. Evet dur keselim. Şey lastiği var.
Saçları da sarı.
Evet benim gibi. Çok güzel.
Oha çok güzel lan.
Evet. Oha çok tatlı. Bakın.
<laughs> Bize maske aldım.
Bir <gasps> Süpersin sen.
Bu siyah olan benim, bu sarı olan senin. Bak aynı hayat resmen, bak ben siyahım. Bir de Sıla'ya bakın. Gerçekten bir duman karası bir saman sarısıyız resmen.
Evet. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Sonra noodle aldım bize. Aa, Sıla'nın şeyleri var arkadaşlar, chopstickleri.
Evet.
Chopstickleriyle bize Çin sofrası hazırlarım. Bir de karam aldım bize. Bu kadardı. Sen bana ne aldın? Bok. Bok mu aldın bana?
Hayır hiçbir şey almadım.
Bunun kızın saçları senin gibi bak, yanık yanık.
Evet. <laughs>
<laughs> Saçı böyle yanık yanık. Bak.
Evet, katlı kesim diyoruz biz ona.
Bak Sıla'nın da buraları ince ince.
<laughs> Benim uzun saçlı halim güzel gerçekten.
Neyse seni aldım ben artık gerçekten. Artık buna isim bulmamız lazım. Bunun ismi ne?
Bunun ismi ne? Buna bir isim bulalım. Bunun ismi Sıla zaten.
Arkadaşlar siz bu Sıla, bu direkt Sıla bunun ismi.
Yani direkt.
Tırtılın ismi de siz yorumlara yazın. Bence Tırtılın ismi ne olsun? Şu anda yazın. Bir fikir uydurun.
Evet.
Kesinlikle sizin yorumlarınızı okuyarak Tırtılın ismini koyacağımıza emin olabilirsiniz.
Evet.
Ben şu üstümü bir değiştireyim. Yanıma aldım. Yanıma bilgisayarımı aldım.
Ne aldın?
Ve kıyafetlerimi aldım.
E bende kıyafetim var ki senin. Sivitin var, tişörtün var, altın var, her şeyim var bende.
Geçiş yapayım böyle. Şöyle yapayım değişsin üstüm.
Tamam hadi ben gidiyorum o zaman. Ya da ben gitmiyorum. Tamam.
Tamam dur öyle. Hazır mısınız arkadaşlar? Geçiş yapacağım. Böyle yaptığımda giyinmiş olacağım. 3, 2, 1, gir. Rahatladım ha. Kapı açıktı ama. Arkadaşlar inşallah güzel bir geçiş olmuştur ya. Ben...
İnşallah. Deniz üstü köpürür.
Üstü köpürür.
Erkeğe şiddet. Hayır. Ya şu acılı şeyi deneyelim artık.
Acılı şey?
Sıla da yesin şundan.
Hayır.
Neden?
Hayır.
Hadi yesin yesin. Bunun şeyi vardı burada, yeşillisi. Ben mi yedim hepsini? Nerede o?
Serkan yedi, bitti o.
Serkan niye cipsimi yiyorsun?
<laughs> Başlıyor gene şimdi.
Seveceksin. Acısı sonradan geliyor.
Acı değil mi?
Güzelmiş.
Yandım.
<laughs> Geliyor sonradan dedim ama.
Harbiden lan boğazımdan geçtikten sonra yandım.
Çok güzel. Arkadaşlar siz meraklı İzmir'i özlediniz mi Sıla'nın balığını? İzmir. Arkadaşlar bu gülleri hatırlarsanız bu videoyu izleyenler varsa hala solmadılar. Bu arada üstünden bir hafta geçti.
Ve tam tersi açtılar.
Çocuğum. <gasps> Oha şu an çok güzel çıkıyor. Selam ver. Ne diyor? Kanala abone olun diyor.
<laughs> Aa, çok güzel çıkıyor benim oğluşum. Suyunu bugün değiştirdim onun, kurban verene.
<laughs>
Yakında değil mi şu an? Yakında bu ağzının içine girdin değil mi şu an?
Tam şu an değil.
Gel. Aa.
Ah! Ağzını acıttım. Aşkım çok yakıştı yatak odana tırtıl.
Evet. Ama ben bunu bir yıkayayım.
Evet sen onu bir yıka.
Eşyaları da böyle at ama. Böyle at.
Ama geçiş yapacağım diye hızlı hızlı attım oraya.
<laughs> Aha böyle gezeceğim bütün gün.
<laughs>
Aha da böyle.
O zaman bir podyum yürüyüşü alıyoruz. Allah! Kafama geliyordu lan.
Ben orayı hesaplarım.
Moda da benim. Düşmanlar üstümde. Abone olun bize. Allah.
Açım. Şefim bana yemek yap.
O zaman noodle günü yapalım bugün.
Hadi.
İzleyelim YouTube'dan. Bence yapalım Kore mutfağı şeysin, tamam mı? Arkadaşlar şimdi biz havuçlu bir noodle yapacağız. Siz de tarifi anlatmak yerine direkt bir video şekilde kısa kısa göreceksiniz. Hızlı bir şekilde izlersiniz.
O kadar güzel görünüyor ki.
Değil mi?
Slay.
Kendimize Kore usulü bir noodle yaptık.
Çok güzel görünüyor. Tam bir noodle görünüyor.
Aşırı güzel. İlk size veriyorum. Bakın arkadaşlar havuçlu. Çok mu beğendin lan? Bakıyorum tadına.
Bayıldım.
Havuç efsane.
Getir eline.
Anlamadım. <laughs>
Melih her yemek yaptığında elini öpüyorum.
Bir de biz Sıla'yla sürekli böyle Kore şeyleri yapıyoruz, kendimize gidiyoruz. Çok sevmeye başladık bu yeme şeklini. Ama işte dışarıda yediğimizde tadını beğenmiyoruz ama böyle daha güzel oluyor.
Evet.
Ben çok beğendim. Bundan sonra noodle havuçlu yapın arkadaşlar. Tarifi zaten gördünüz.
Bir tık daha fazla pişmiş oldu, çok hoşuma gitti.
Değil mi?
Oha çok güzel lan bu.
Beğendim.
Bayağı iyi. Şu an bunu yerken çok mutlu olduğumu fark ettim. Zaten biz yemek yerken çok mutluyuz biliyorsunuz. Başından beri iki sevgili. İki karı koca. Şaka yapıyorum. Evlenmedik aşkım. Ben tutamıyorum şunları, daha öğrenemedim ya.
Evet. Ben bayağı öğrendim ya, baksana bana.
Biraz senden diyeyim. Burnuna sümüklü burnundan. <laughs>
Salak! O kadar lezzetli yapıyor ki her şeyi. Yemek yapamayan kız, yemek yapan erkek ilişkisi.
Karnımız doydu arkadaşlar. Şimdi Sıla benim kaşlarımı alacak. <laughs> Yatıyorum. Allah'a emanetim arkadaşlar gerçekten.
Sadece ortasını alıyorum arkadaşlar. Öyle kaş alma gibi değil yani.
Evet, sadece kaşımın ortasını alıyor. Arkadaşlar biz hızımızı alamayıp banyoya taşıdık kaş alma işlemini.
Yapma ama öyle.
Ne bileyim aynı gibi duruyor arkadaşlar. Sizce bir değişiklik var mı kaşlarımda? Bence
O kadar uğraştıktan sonra aynı gibi de demezsin ya.
en azından düzeltti. Hadi gel şimdi bakımımızı yapalım bence. Bence ilk başta burun bandından başlayalım.
Ben burun bandı yapmak istemiyorum. Daha yeni yaptım.
O zaman ben yapıyorum. Bunu diyorlar ki
Böyle elinde su yapacağım.
su koyuyoruz mu ya buna?
Evet.
Böyle burnuma. Yapışmadı bu. Bunu açıyoruz mu ki?
Ver. Evet.
Nasıl evet?
Ver bana. Tırnaklarım var.
Ah burasıymış ya. Niye ıslattım ki o zaman?
Yapmak zorundasın işte.
Biz doğru yapıştırdığımıza eminim. <laughs> Bir dakika ya. Önce burun bölgesini temiz su sabun ile yıkadıktan sonra iyice durulayınız. Temizliğin ardından burun bölgesini hafif ıslatınız. Burun bölgesini koruyucu filmini çıkartıp bandı yapıştırınız. Koruyucu film mi? Sen şunu çıkar, ben de ıslatayım bir daha. Ama siyah duruyor burada. Siyah mı yapıştıracağız?
Hı hı.
Şu an burnum ıslak.
Sen bunun üstünden başka bir şey çıkarttın mı?
Hayır. Hayır olmuyor, yapışmıyor.
Ay ver bana, ver bana.
Siyah tarafı gözükmesi gerek.
Bana ver. Nasıl siyah tarafı gözükmesi gerek?
Diyor ki bandı yapıştırın, yeterli derecede ıslaklık olmazsa ürün gerektiği şekilde yapışmayacaktır.
Tamam, o zaten siyahlaşır öyle.
Ama siyah tarafını niye yapıştırmıyorsun? Niye o zaman bunun bu fotoğrafında kadının burnunda siyah var?
İşte göreceğim birazdan. Siyahlaşacak o. Bak başladı bile.
Allah'ım çok tatlı bana. Allah'ım çok tatlı. Çok tatlı bana.
Ay tövbe yapma öyle, Allah korusun.
En kalitelisi de bende var.
Bir şey var orada.
Ne var orada? Islatacaktı beni.
Açamadım ya.
Çorabım ıslandı.
Açamadım. Bayıldı. Zaten.
Bak işini gücünü bıraktı. Sıla Beyoğlu wow.
2 dakikada saç beni nasıl değiştirdi gördün mü?
Evet.
O yüzden ben Dyson al.
Ne alaka şu an? Arkadaşlar burnumdaki
Taş gibi oldu.
nasıl çıkacak, çok acır lan. Derim sökülmesin.
Ben çekeyim mi?
Aşkım korkuyorum.
Çat diye çekeyim mi? Dur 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 dur.
Aa, çat diye çekerse Sıla burun... Hayır istemiyorum, bırak. Bırak sen sert çekeceksin. Aa, Sıla.
Hadi.
Ne bileyim bir şeyler var arkadaşlar. Bakın bakayım siz görecek misiniz? Gözüküyor mu? Gözükmüyor ya. Ama beyazlık ne onu anlamadım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Burnum bok gibi oldu. <laughs> Maskelerimizi yapacağız arkadaşlar. Benimki siyah. Yapıştırdım.
Dur ben ne yapacağım? Heh.
Hoppala. Şimdi dur güzelce yapıştırayım böyle.
Buz gibi, buz gibi, buz gibi, buz gibi.
Buz nasıl buz gibi olabiliyor ki?
Bana soğuk geldi.
Bende de soğuk geldi. Allah ben canavar gibi gözüküyorum orada.
<laughs> Tırnaklarım nasıl?
Bunlar nasıl ya böyle?
Kedi gözü.
Ama tatlısın ya.
Hadi film seçelim.
Fotoğraf çekeceğim bize. Arkadaşlar fotoğrafları nereden bulabilirsiniz biliyor musunuz? WhatsApp kanalından fotoğrafları oraya atacağız şimdi. Bir sürü fotoğraf çekildik ve hepsini de WhatsApp kanalına atacağız. Şu an ben çok komiyim. Benim uzanmam lazım arkadaşlar. Sakallarım olduğu için şurada birazcık onlardan yapışmıyorlar. Sıla bize korku filmi açacak. Arkadaşlar daha şey var, o aldığım yumurtalar var, onları da açacağız birazdan.
Hadi şimdi gel açalım.
Ama yüzümden düşüyor aşkım benim bu maske.
Açıyoruz arkadaşlar.
Evet. Sen kendininkini aç o zaman.
Evet.
Bu da benimki. Benim maskem düşüyor, ben açamıyorum ki güzel. Nasıl açtın aşkım öyle?
Sakallarını.
Ben ortadan ikiye bile ayıramadım. Açtım lan. Ay tatlı çekmişti canım he.
Sök yapıştır diyor. Ne kız bu?
Ah tatlıyı açmışım ilk. Emoji çıktı bende. Hangi emoji çıkarsa, emoji var içinde. Hangi emoji çıkarsa ruh halimi temsil ediyor, tamam mı?
Bana puzzle çıktı ya.
Aşkım sana hep puzzle çıkıyor ha.
Evet. Hangisi? Cool.
Wow!
Oha, güneş gözlüklü mü çıktı?
Yemin ederim güneş gözlüklü çıktı lan.
Bana sadece puzzle çıktı.
Gerçekten ben. Arkadaşlar bakın güneş gözlüklü Melih Yıldırım yani. Bayağı poz çözüyor orada bu arada. Sıla <laughs> çok korkunç duruyor aşkım. Yapıştıracağım bugün inşallah. <laughs> Oğlum deli misin lan, korktum.
Sinirlendim.
Bu ne arkadaşlar? Bu ağzım ne ya? Beni kabul eden böyle kabul etsin Sıla Beyoğlu.
Ben seni böyle kabul ediyorum zaten. Deli.
Bu ne oğlum ya? Ben kendimi böyle kabul etmiyorum. <laughs> Oğlum bu ne?
Hadi film seçelim.
Çıldıracağım.
Arkadaşlar biz The Platform'un ikincisi çıkmış. Onu izliyoruz şu an. Merak içerisindeyiz ve gerilim filmi.
<laughs> Maske.
<laughs> Maskeyi yeme.
Maske yiyorum aşkım.
Yeme maskeyi. Dur başladı, tamam hadi. <laughs> Tipe bak.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar filmde şu an çok kötü bir sahne var da onu izlememek için böyle hareketler yapıyorum.
Ne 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 ne. Geçti mi?
Geçti. <laughs>
Ne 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 ne.
Aşkım çok açık sesi.
Atraksiyon sahnelerinde açılıyor bunun sesi otomatik olarak.
Vur.
Öldür onu.
<laughs>
Yemeğini yedi.
İyileşmek için yemem gerekeni yedim.
Arkadaşlar The Platform'un ikinci sezonunu izledik. İğrençti.
İğrenç ya. Kandan başka hiçbir şey yok. Zaman kaybı.
Zaman kaybıydı 2 yıl.
Kocası, ben ne dedim? Ben ne dedim? Filmin başında dedim hatta, kocası.
Kandırdım nazlı yarim sonunda çılgın sözlerle. Benim diş fırçam hala burada ya. Aa, hatırlıyor musun? Bir ara seninle bir tane video çekmiştik. Yan yana değil diş fırçalıyorduk.
Evet.
Ama sen ayrı video diş fırçalıyordun, ben ayrı diş fırçalıyordum.
Evet.
Hatta şey şarkısıyla ıssız bir adada doğmuşum yalnızlığın. Şimdi yan yana fırçalıyoruz. Oha.
Harbi.
Arkadaşlar dişimizi fırçaladık, şimdi yatma vakti geldi ama ben nerede yatacağım? Bence taş kağıt makas yapalım ve eğer kazanan yatakta yatsın, kaybeden de koltukta yatsın. Nasıl fikir? Eğer ben kazanırsam beraber yatıyoruz o yatakta.
Yürü lan.
Tamam ama kaybedersem niye her vlogta bu oluyor ya? Kaybedersem sen orada yatıyorsun, ben burada yatıyorum. Bir günde kölem.
Bir günde kölem oluyorum.
Bilmiyorum, belki.
Ne? Kölem oluyorsan okey. 3.
Bilmiyorum.
Hadi.
Dur, hayır hayır, bu olmasın, bu olmasın, bu olmasın. Bu videoya 30.000 like gelirse senin kölen olurum. Bu okey. Ama taş kağıt makası kazanırsam yatakta ben de yatarım.
Tamam. Sen yatacaksın, ben koltukta yatacağım.
Tamam.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş,
kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Kazandım.
3'te biter ama.
<laughs> Ya yürü git.
3'te bitiyor.
Tamam, koy şunu. Koy koy. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
1 1.
Taş, kağıt, makas.
2 2.
1 1 2. Taş, kağıt, makas.
2 2.
Taş, kağıt, makas. 2 2.
Son mu?
Evet. Taş, kağıt, makas.
Taş,
Taş, kağıt, makas.
Ben yatıyorum yatakta. İstiyorsan benimle yatabilirsin.
Şaka mısın ya?
Vallahi yatabilirsin.
Şaka mısın ya?
İzin veriyorum sana. İzin veriyorum.
Kendi evimde kendi yatağımda yatamıyorum.
Ya aşkım. Gel bir şey söyleyeceğim, bir gel. Seninle bir oyuna daha hazır. Eğer taş kağıt makası kazanırsam bana masaj yapacağım. Evet, alnıma ya da omuzlarıma.
Tamam.
Eğer kaybedersen yanımda yatacaksın. <laughs> Tamam tamam, gel gel gel, şaka yaptım. Gitti. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Zile tıklamayı da unutmayın. Bu arada Melih'in bu az önce yaptığı muhabbet yüzünden onu linçlemeyi de unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar ki bana hiçbir şey olmaz. Seni seviyorum. Burayı da. Burayı da, burayı da. Niye yüzümü kapatıyor?
Anlıyorum çünkü. Salak mıyım ben?
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Bu videonun da ikincisini çekeceğimi söylemiştim ve çektim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.